Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi 500 abone özel pasta videosu çekiyorum. Şuradan izleyebilirsiniz onu. Bundan sonra koyacağım. Ve pastam donmaya yolladım dondurucuya. Ve uzun zamandır açmayı beklediğim, daha doğrusu aldım da size göstermeyi beklediğim bir Rossmann poşetim var, alışverişim var. Rossmann'dan aldıklarımı size göstermek istiyordum. Saç için yine ürünler aldım. Diğer videomu da şuradan izleyebilirsiniz. Mr. DIY'den almıştım. Şimdi de Rossmann'dan aldım. Rossmann'dan aldıklarımı da size uzun zamandır göstermek istiyorum. Neredeyse 3 hafta 4 hafta oldu ama malum gündem olaylarından dolayı ne çekesim geldi açıkçası ne paylaşasım geldi. Daha çok böyle shorts videoları veya iftar videolarım vardı. Artık onları atmam gerekti böyle son olaylar durulduktan sonra. Onları paylaştım. O yüzden şimdi hep beraber Rossmann'dan aldıklarıma bakacağız. Şöyle yine poşetim burada. Şimdi öncelikle arkadaşlar diğer videoda bir tarak denemiştik. Mr. DIY'ın tarakları maalesef ki çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. Ben de Rossmann'dan indirimde değildi sanırım. Emin değilim. 109 liraya For Your Beauty adı altında bir tarak aldım. Diğer tarağım kötü çıkınca, Mr. DIY'den aldığım tarağım kötü çıkınca ben de Rossmann'dan başka bir tarak alarak bunu telafi etmek <laughs> istedim açıkçası. O videolarımı da izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu daha böyle bakın. Daha böyle iyi bir ürün, sağlam bir ürün. Diğer DIY gibi böyle telmaşa bir ürün değil. İşte Çin malının <laughs> ve Alman malının farkı. Gerçekten Mr. DIY'de çok güzel ürünler var ama bazen gerçekten çok ucuzlukçudan alınmış gibi bir kalitesizlik de olmuyor değil. Gördüğünüz üzere böyle gayet. Bu arada kaç haftadır taraksız geziyorum. Böyle saçma sapan taraklar kullanıyorum. Bu videoyu çekeceğim diye. Bakalım performansına. Ben böyle fırça tarakları daha çok seviyorum. Özellikle böyle geniş. Çünkü benim saçım çok böyle nasıl diyeyim. Bunlar genelde kabartıyor bu fırçalar. Ben de çok düz telli bir saçım olduğu için kabarmasını istediğim için fırça taraklar kullanıyorum ve şöyle deseni falan da var. Bayıldım. Bu gerçekten 109 liraya alınabilecek en iyi fırça taraklardan biri. Şimdi hemen bir ikinci ürüne geçelim. İkinci üründe arkadaşlar beni izleyenler bilir. Aynam yoktu. Böyle bir şey aynası, ne denir ona? Hani Böyle makyaj videoları çekerken yurt aynası kullanıyordum. Böyle güzel bir ayna almak istedim açıkçası. Bu aynanın da fiyatı 139 lira. Çok uygun fiyatlıydı. Şöyle, o indirimde miydi artık bilmiyorum ama almak istedim. Yani bilmiyorum, giderseniz bulabilir misiniz ama bir bakın. Bu aynalar yine For Your Beauty'nin şöyle bir aynası. Çok böyle şey yapmayayım. İşte yakını da var, böyle oynuyor falan. Çok güzel masaya böyle koymalık güzel bir ayna aldım. Artık makyaj videolarımı bununla çekeceğim. <laughs> Evet. Diğer bir arkadaşlar, herkesin öve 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 bitiremediği ve benim bugüne kadar aslında saçıma çok takık olmama rağmen hiçbir zaman gidip de alıp da kullanamadığım şu Isana'nın ufak ufak böyle tablet şeklinde saç bakım, ne denir buna? Saç bakım ürünleri yani. Neymiş içeriğinde? Argan yağlı saç bakım kürü. Bakın arkadaşlar, paket paket insanlar alıyor. Paket paket. Tanesi 48 TL. Bence pahalı. Yani şu kadar tek kullanımlık bir ürün için 48 lira çok pahalı. Gider yani atıyorum bundan 3 tane alacağıma koca 1 litrelik şey alırım yani. Gramajları da ufak. 25 milim. Ama herkes yani bayıldığını söylüyor. 2 tane denemek için aldım. Benim saçıma her şey yaramıyor. Kepek sorunları falan yapıyor. Dedim bir deneyeyim. Eğer olursa 1 dakikalık saç bakım kürü. Bunu da deneyip size daha sonraki videolarımda, saç videolarımda, saçımı bu aralar takmış vaziyetteyim. Bir önceki videoda kestim. İşte türlü türlü makaslarla. Onun ara makas olduğunu öğrendim arkadaşlar. O ara makasmış ve ben bunu bilmiyordum. Neyse, dediğim gibi bunu da bir deneyip sizinle paylaşacağım. Acaba böyle ince telli düz saçlara da işe yarıyor mu diye. Çok sanmıyorum yarayacağını. Benim ne türlü türlü maskeler, türlü türlü Proxim vardı mesela bir ara hatırlarsanız. Proxim saç maskesi, Proxim saç maskesi. Herkes böyle artık yani Instagirl'ler bile onu kullanıyordu. O da mesela bende hiç yaramadı. İşte Hindistan cevizi yağları denedim. Başka böyle şimdi yok çay terebentini yağı bilmem ne. O tarz yağları da denedim. Ama benim zaten yağlı bir cildim var. Bu tarz yağlar, yağ bazlı ürünler bana yaramıyor. Krem bazlı ürünler de, su bazlı ürünler de yaramıyor. O da ayrı. İşte Elidor'un ayrı kremlerini deniyorum. Elsev'in ayrı böyle krem su ürünleri, yağ ürünleri. Ama benim saçıma arkadaşlar hiçbir şey yaramıyor.
Hiçbir şey böyle canlı, gür bir şekilde durmasını sağlamıyor. Herhalde genetikten kaynaklı. Hep böyle cılız, bakın yatıştırılmış böyle dümdüz sıkıcı bir saç. Şekillendirsem de hemen böyle kabarıyor ve düşüyor zaten. Asla şeklimde olmuyor. Saç spreyleri kullanıyorum ama saç spreyleri asla kullanmak istemiyorum. Bir aralar mesela saç jölesi kullanıyordum. O aralar çok popülerdi. Ama saç jölesi de çok kullanmak istemiyorum. Genelde uçlara sürüyordum. O da çok böyle yağlı yağlı bir görüntü oluyor ve saç jölelerinin de popülerliği bitti. Yağlı yağlı bir görüntü de istemiyorum artık. Bir yazın falan böyle çok kullanıyordum. Yani dediğim gibi ne kullanırsam kullanayım saçım benim o cansızlıktan kurtulmuyor. Belki çok böyle pahalı marka ürünleri alırsam ancak kurtulabilirim. Saçımın yapısından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Genetiğimde maalesef ince telli ve düşük bir saç var. O yüzden de bu ürünün çok işe yarayacağını düşünmüyorum ama yine de bir deneyeceğim. O yüzden 2 tane aldım zaten millet kutu kutu alırken. Bakalım ne olacak? Sizlerle paylaşırım ama sanmıyorum. Cansız saçlar beni anlar. Bu arada öneriniz, bir tavsiyeniz varsa şunu kullan. Ben çok ince telli saçım ama çok işe yaradı ben de diyorsanız lütfen <laughs> bana da önerin. Ama uygun fiyatlı olsun. Çok pahalı ürünler alamam. Evet, bunları da böyle eliyoruz. 48 lira tanesi. Bence dediğim gibi pahalı. Şimdi arkadaşlar, dur bakayım şuraya atmışım. Saç sosisi. Biliyorsunuz saç videomda türlü türlü bu bigüdüler denedik. Ve asla bir şeye ulaşamadık. Güzel bir, dediğim gibi saçımın yapısından dolayı da güzel bir böyle şeye ulaşamadık. Kıvrık bir yapıya. Ben genelde ısısız ürünleri kullanamıyorum. Çünkü arkadaşlar hiçbir şekilde saçımı tutmuyor. Benim böyle yakacağım saçı, yani o derece bir ısı vuracağım ki o kıvırcık, o bukle, o neyse artık tutsun. Ve tabii spreyleyeceğim sonrasında. O da saçıma ve saç diplerime özellikle ben de saç spreyleri, saç jöleleri aşırı kaşıntı yapıyor ve sağlıksız zaten. Bakalım diğer ürünler, bigüdüler işe yaramadı. Ama bu saç sosisleri belki işe yarar diye bir paket aldım. Bütün saçıma yetmez ama bir paketle bir denemek istedim. Bunu da arkadaşlar 59 liraya aldım. Sanırım o sırada indirimdeydi yani bunlar. Aynen, bunu da 59 liraya almış bulundum. Hemen Nascita'nın bu arada. Nascita'nın ürünleri güzel oluyor genelde. Ama emin değilim. Dediğim gibi artık bu sıkıcı saçlarımdan biraz gına geldi bana ve sürekli bu da açılmıyor. Saç ürünleri arama arayışındayım. Sizinle beraber umarım güzel bir saç ürünü bulacağız. Şimdi bu nasıl kullanılıyor? Ha, direkt böyle arkadaşlar bakın. Direkt böyle büküyorsunuz. Ben buna benzer bir şey kullanmıştım. Çok işe yaramamıştı. Bakalım bunu da sizinle beraber deneyimleyelim. Bakın sarımı kolay. Sanırım böyle şöyle bir şey yapıyor. Allah. <laughs> Ben niye hiçbir şey beceremiyorum arkadaşlar? Yani hiçbir şekilde aldığım bir ürün şöyle güzel bir şekilde kullanamıyorum ya. Kullanamıyorum. Siz de benim gibi beceriksiz tayfadan mısınız ya? Görüyorum TikTok'taki kızlar. Bu TikTok'taki kızlar gerçekten yani özel kesimden herhalde. Ben çünkü asla bir şey yapamıyorum. Arkadaşlarıma soruyorum. Onlar da böyle çok bir bilgi ve şey sahibi değiller. Biz çok sıradan insanlarız sanırım. Şöyle bir bükeyim. <laughs> Allah'ım delireceğim. Asla tutmaz. Bakın arkadaşlar sarışından bile belli yani. Ben bunları kardeşime vereceğim arkadaşlar. Kardeşim de tutar bence. Bir kere daha deneyeyim. Çünkü onun saç yapısı biraz daha böyle şey. Biraz kalına yakın. Sanırım bu ısısız ürünlerde de arkadaşlar yine saç yapınızın bakın asla direkt gidiyor zaten. O kadar böyle temiz de değil saçım dünden kalma ama gerçi bir yapılsa bir olsa arkadaşlar bir şey verecek bana ama tutmuyor. Saçım o kadar ince telli ki bu sosisin orada durmuyor. Böyle boya, bana bir ara şey falan diyorlardı. Boya vur. Boya vurunca kalınlaşır ama ben de boya sürmek istemiyorum saçlarıma. Allah'ım ya Rabbim ya. Yeminle İrem diye bir arkadaşım var. Böyle saçları ince ince diyor ama bana göre çok kalın tabii. Ona yapsam olacak gibi ya. Ya da kardeşime yapsam. Hiç de böyle bir denemelik biri de yok ki hayatımda şöyle bir... Evet arkadaşlar. Ama bu sanırım diğer bigüdülere göre daha hızlı bir etkisi var. Saç sosisi bakın yine böyle buralardan çıktı falan ya. Durun bir tanesini daha alayım. 59 liraya 3 tane çıkıyor 59 liraya arkadaşlar. Yani bir sizin 7 3 paket falan almanız lazım ki böyle tüm saçınızı, çok bu arada uzun saçlarınız ve kalın saçlarınız varsa bir 4 paketi bulur herhalde. Yine ben böyle sarındım.
Diğeri nerede? Ama bunlar daha hızlı tutacak sanırım arkadaşlar. Çünkü birkaç kere yaptık ve o şeyi aldım yani. Saç sosisi bari olsa. Bornoz mu diyorsunuz ya? Herkes bornozu övüyor. Ben bornozu da denedim. Bornoz da benim işime yaramadı ya. Bir de böyle tek tek bukleleri ben daha çok seviyorum. Böyle bornozla iki yandan ayırıp böyle iki tane sarıyorlar. Onlar böyle bir tane böyle açılıyor. Onu yapacak hem saçım <laughs> yok. O kadar gür saçım yok. Hem de o bukleyi sevmiyorum. Böyle vak mı diyorlar ona? Vak buklesi mi? Öyle bir bukle çeşidi. Ay yine böyle deli deli kaçkın oldum. Neyse arkadaşlar, ben bunu biraz bekleyeyim. Bir 10-15 dakika. Bakalım işe yarayacak mı? Hiç sanmıyorum ama göreceğiz. Biraz böyle 15 dakikadan da fazla, 20-25 dakika bir bekleyeyim. Artık saç sosisinden istediğimiz kıvırcıklığı almak istiyorum. Gerçekten almak istiyorum. Bıktım. Dalgalı saç bana yakışıyor ama asla kullanamıyorum. Bu dümdüz saçlardan bıktım. Önerilerinizi aşağı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunlarla uzun zamandır bekliyorum. Işık da gidecek artık. O yüzden hızlı hızlı çekmem gerekiyor. Ama sanırım tutmadı. Zaten sanırım ben bunlarla bir gece yatmam gerekiyor. Bunu daha sonra deneyeceğim. Ama şimdi size göstermek için böyle bir yarım saat falan tuttum. Ama hiç sanmıyorum. Zaten şurada açılmalar meydana geldi ama... Olmadı mı lan? Ne? Arkadaşlar gerçekten biraz tutsam olacak. Bakın bunları anlayabiliyorum saçımdan da. Aa evet. Bir şey verdi arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama ben onu anladım. Saç sosislerimiz. Ya bunlar Bigudi'ye göre daha iyi sanırım ya. Bunlarla böyle bir gece yatıp böyle ondan sonra açmam lazım. Bunlardan birkaç paket daha alayım ben. Bir deneyeyim sonra. Bakın şu hafif bir dalga verdi. Sanki böyle bir 3-4 saat tutsam böyle sabahtan yapacağım. Akşama bir yere gideceğim ya mesela, sabahtan yapacaksın. Bütün gün evdeysen. İşte bunların da bu zorluğu var ya. Isılı işlemi o yüzden çoğunlukla tercih ediyorum. Gece bu tarz şeylerle zor yatıyorum. O yüzden gece böyle saçımı sarıp yatayım bir şey yapmıyorum genel olarak. Sabahtan böyle mesela akşam çıkacaksam böyle bir güdüye sarıp bekletme falan. Uf, yine sanırım bornoz ya. En iyisi bornoz. Bu da böyleydi arkadaşlar. Bunlar biraz daha böyle volüm verdi açıkçası. Böyle sanırım bir gece falan beklersem O etkiyi alacağım. Şimdi vaktim olmadığı için hızlı böyle denedim. Az çok anlayın diye. Eğer siz de saçınız inceyse o normal bigüdülerdense böyle saç sosislerinden şu tarz böyle kıvrılan hem daha pratik oluyor. O bigüdüyü takması zor oluyor falan. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Dalgasal açıdan da bunlar sanırım biraz daha iyi bir dalga veriyorlar. Bu bornoz mantığı işte. O bornozu da böyle sarıyorsunuz ya. Bunlar biraz onun mantığında aletler. Çünkü normal bir güdüyü sardığınızda tüm saçınızda kabarmalar ve tiftik tiftik olmalar olabiliyor. Ama bu biraz daha böyle nasıl denir? Yatay bir halde şurayı full kaplayabildiğiniz için saçı şöyle daha böyle etkili sonuç elde edebiliyorsunuz. Bu da benim izlenimlerimdi. Zaten siz yani çoğu kişi bunu kullanıyor da küçük takipçilerim falan da var veya fiyatını size söylemek istedim. Böyle bir şey arıyorsanız, sizinkisi eski ise falan. Evet, bugün Rossmann'dan mini <laughs> küçük alışverişimi size göstermiş oldum. Rossmann'da bu aralar aşırı indirim var. İşte ben bayramdan önce bir hafta önce falan almıştım bunları. Ya da bilmiyorum, ben yeni açılan bir şubesinden almıştım. Ama daha böyle uygun fiyatlı ürünleri aldım. Rossmann'dan bakabilirsiniz siz de. Bu saç sosislerinden muhakkak alın bakın. Gerçekten bigüdülere göre daha böyle etkili ve daha acısız <laughs> bir işlem yaptı. Onun dışında beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Video fikirlerinizi de yazın. Bu aralar çok zorlanıyorum ne video çeksem diye. Yine saç ürünlerini <laughs> incelediğim videoları beğeniyorsanız yine onları da çekerim. Şimdi daha çok ajandamı böyle ajanda ürünleri aldım. Yine bir Temu'dan sipariş ettiğim bir video da çekmek istiyordum ama Temu'nun ne olacağı şu an çok meçhul durumda. O yüzden biraz daha böyle kitap alışverişi videolarına döndüm. Bu aralar Gülsüm ve Emine ile kitap kulübüm zaten var. Şuradan bakabilirsiniz. Ama Emine ile ve Gülsüm'le yapmaya karar verdik. Böyle toplu bir şey yapalım. Daha güzel videolar da çıkarım. Hem de böyle tartıştığımız, konuştuğumuz kısımları da oralara ekleyeyim diye öyle bir şey yapacağız. Zaten yeni kitabı da size duyurmuşumdur. Durumlar bu şekilde. Biraz bu aralar kitap videosuna ne dersiniz diyorum. Yine fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.